Bayağı var ama değil mi?
Dara, dara. Bir buçuk kilo orada iki kilo olmadı yarım kilo.
Orayı ne yaptınız ya?
O soğudun şeyine teker gerilmiş, tam tekeri hep yola dönmüş.
He. He.
Şimdi azaldı gene bir şey yok.
Bayağı var ya.
Çok
Yarın da devam eder mi bu?
Öbüründen dayı da çıkmadı.
Şu arayı güzelim
Yarın da devam eder mi bu?
Mantara mıydın dayı?
Yarın da devam eder mi bu?
Mehmet Ali dayı mantara mı giden?
Yok, kuş vurmaya gidiyorum.
Hem donmadıktan sonra sabaha da daha çoğalır bu.
Çoğalır.
Daha çoğalır.
Donmaz ya, hava iyi ya.
Hiç bilemiyorum ya. Bir daha sonra bir hoyraz şey olur. Hava denize giderse gevremiyor doğru.
Hmm.
Erol emmi spikerlik yapacak mı?
He?
Spikerlik yapacak mı?
Tüccarlık mı?
Spiker.
Yok ya yok ben yapmam.
Neden?
Yok ben yapmam öyle şey.
Ya işte tanıt şöyle ya, bak video alıyorum.
Ulan burada öyle. Gelince köprüsü.
Yük, yüklerim internete bakar çocuklar.
Yok bakarlar canım da ben anlamam şeyden ya. <laughs>
Emmi oğlu sen?
Böyle suyu böyle.
Ya anlamazsan yüzünü var diyorsun ha.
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 Suyu da çek öyle.
Suyun o yok yukarı çık.
Şöyle bizim kuyumuz çek.
Hakikat nasıl sel gelmiş öyle ya?
Kanal dolu la.
Hı?
Kanal dolu.
Şey devlet su işlerinden adamlar geldiydi herhalde, kapağı açılmışlar o tarafa.
Kanalını kapatıyor ya.
Eğer kanala açmasınlar burayı daha yüksek götürür.
Vallahi ne varsa kurcalar şimdi. Bakalım. Bilmem çekmezsen de.
Orada motoru götürüyor mu?
He? Çizmeleri mi?
Motoru götürüyor mu?
Motoru
Nereye çekmez?
Bak götürmez olur mu oğlum o şey ne oldu?
götürüyor değil mi?
Adana'da mı?
Ora baraj ya bu.
Şu yeri bir çek gel hele bana.
Selam. Bir de şuradan gelişini çekeyim ya. Bir de şuradan gelişini çekeyim. Allah Allah.
Ha çevirttiriyor yani lan.
İnsan heybetinden korkar değil mi?
Vallahi. Olsa bu kadar olacağım kısmı olmazsa kayıyor.
Aynen öyle. Şu virajda eğer toprak olsa orayı çok mu yarar bilmem.
Gerek?
Hani şura duvar çekmişler ya bak.
He.
Eğer orada duvar olmasın toprağa götürür gider ha.
Oyar oyar. Vallahi bizi kalktı bile oldu bak.
Bakıp gelmek lazım ya. Bize Süleyla oturuyorduk. Dedik la hadi bir gidip bakıp gelelim.
Sen böyle gidiyorsun. La bacım ne yapıyorsun lan?
Nerede aldı senin millet?
Ha?
Nereye gider ya?
Şeyde de orada bu köyde.
Ha. Neye bakacak ki o ya?
Nereye bakacak? Şöyle şuraya şöyle bir çeksen o alan öyle.
Abi dikkat et köprüsünü bak.
Konuşuyor mu?
Gözüküyor tabi.
Kurtarmaya kalkmayalım. Can
Çok net gözüküyor ya.
Az beriye getiremiyor musun bunu?
kurtaran yok burada.
Gelir.
Getir getir.
Yaklaştırınca biraz netliği bozuluyor.
Çek çek biraz geri, geri getir.
Ha ben yaklaş.
Bak.
Az daha.
Bak. Yaklaştırınca körsen oluyor bak.
Ha.
Görüyor musun?
Ha, az daha uzaklaştı.
Ha.
Tamam oyna gene edeceksin.
Böyle iyi.
Tamam. Ha. Tamam. Akşam atan mı ne?
Atarım.
Atar ya.
Tamam ben uşaklara söyleyeyim de bakma. Bakmışlar eve kun karabilen.
Öyle mi?
Hı.
Hemen geliyor canım şöyle.
Aşağıdaki köprü nasıl ki ya? Ora daha engin. Ora daha dolu.
Nazmi'nin orayı bilen batmış oraya çık.
Rahmi'nin orayı mı?
Nazmi'nin Nazmi'nin.
Ha.
Nazmi'nin oraya komple gelmelerini suyun içindeymiş.
Abo.
Ha. Burası da kanal değil, yukarı kanala çıktım, kanalda çekti bu. Vallahi bak.
<laughs>